Kemal Kılıçdaroğlu öyle bir şeye sebep oldu ki mesela ben delegeyim, konuşma yapacağım o gün diyelim Özgür Özel'e karşı. Hiç alakam yok Kılıçdaroğlu'yla. E sustum. Abi şimdi ben konuşursam e, Kemal Kılıçdaroğlu sabah artı ben yan yana anılacağım. Yani ben o halayda yokum ya da ben o masada değilim. E demek için insanlar sustular. Yani bir parti içi ne de bir kötülük bu. Çünkü yani konuşmak isteyen çok sağlıklı bir tartışma ya, biz bunu doğru yapmıyoruz. Katılırsınız, katılmazsınız demek. Ama bence önemli bir parti içerisinde bunları söylüyor olmak. Evet, C H P'nin geleneği, AK Parti'nin böyle bir geleneği yok. Hani işte çıkıp da kurultayda konuşayım, onlar zaten şey diyorlar, kongre diyorlar. Orada böyle bir gelenek yok. AK Parti daha dar bir kadroyla bunu yapmayı tercih ediyor. Her neyse, hepsi olabilir ama yani bir parti içi adeta kenetlenmeye sebep oldu Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu röportajı, Kılıçdaroğlu'nun bu röportajı. Herkes yani oy çokluğuyla kazandı. Belki C H P tarihinde çok nadir görülen anlardan biri yaşandı. E bir de şimdi benden önce de mesela Ankara'daki arkadaşlarla da konuştum. Benden önce de yaşı benden büyük olup da C H P'yi takip edenler, ya kardeşim bak son iki kurultayda, hadi biri olağanüstü kurultaydı. O işte bu mutlak mutlan işleri için yapılan şeylerdi. Ama sonuç olarak o kurultayda olağanüstü olan da bu adamın anahtar listesi delinmedi. Tam geçti. Ya anahtar liste ne demek? Ben parti meclisine işte şey verdim, isimler verdim. İşte ne bileyim Bahar olsun, Ali olsun, Veli olsun. Bu delinmesi şey demek. Yok kardeşim biz senin işte oradan üç tane de bizim istediğimiz olsun falan işte. Senin istediğin olmasın. Genelde hep listeler delinirdi kurultaylarda. Kemal Kılıçdaroğlu'nun listesi delindi, Baykal'ın da listeleri delindi. Ya bu biraz şey gibi artık böyle hani tartışmanın başka bir boyutu. Ya e, olağanüstü kurultayda delinmedi. Bu kurultayda da anahtar liste Özgür Özel'in verdiği gibi geçti. Bir kere C H P tarihinde bu iki kere üst üste, bir kere bile yok neredeyse. İki kere üst üste olmuştu, hiç yok.